Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız. Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Oyun bitti. Drago!
İyiyim. Aa!
Canavarlar dünyanın tüm ülkelerinde görüldü ama en büyük savaş burada, Wardington'da gerçekleşiyor. Kaynaklarıma göre bu yaratıkların adı Bakugan ve dünyanın dört bir yanındaki çocuklar aynı ismi taşıyan bir oyun oynuyorlar. Ama asıl soru onlara kim hayat verdi?
O şapşal spiker yine ne anlatıyor böyle? Onlar oyuncak değil ki.
Biraz daha yaklaşın Pil.
Görünüşe göre görünmez bir kuvvet alanı var.
Öfkemi hisset Naga. Çılgın vurun.
Paladinler, Naga Efendinizi koruyun.
Ha, çekilin önümden palyaçolar. Şimdi ne oluyor böyle?
Yetenek etkin Magnum Ulysses.
Dayan Drago!
Yeni yetenek etkin. Plaka yağmacı.
Drago, hayır bu olamaz.
Umarım bu maçın sonunda neler olacağını anlıyorsundur Drago. Sonsuzluk çekirdeğini ve sessiz çekirdeği ele geçiren evrene sahip olacak. Ve bu kişi ya sen olacaksın ya da ben.
Hadi Drago, dünyanın kaderi sana bağlı.
Ama o kadar çok askere karşı ne yapabilir?
Evet çocuklar, Drago'ya yardım etmemiz gerek. Evet ama ne yapabiliriz ki?
Yanılıyorsam söyle Skyres ama spiker bir kuvvet alanı olduğunu söylememiş miydi?
Haklısın Jun. Vestroia insan dünyası ile birleştiği zaman oluşmuş manyetik bir alan olmalı.
O yüzden insanlar maça daha yakından bakamadılar.
Birisinin yapabileceği bir şey yok mu?
Evet, insanlar yardım edemez ama Bakuganlar edebilir.
Ha, kabul et Drago. Sen de üstün gücü benim kadar ele geçirmek istiyorsun.
Hey Naga! Onu bırak seni canavar! Ha, ha.
Seni küçük.
Görünüşe göre yardım etmemiz gerekiyor Tigrera. Her şey buna bağlı. Sana güveniyorum.
Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Naga Vestroia'ya yaptıklarının cezasını çekmeli.
Pekala çocuklar, son mücadelemiz.
İşini bitirelim.
Hmm, onun dediği gibi.
Maç yapmaya hazır mısın Goya?
Kesinlikle Jolie.
Evet Skyres, herkes maça gidiyor gibi görünüyor ha?
Bunu hayatta kaçırmam.
Hydranoid.
Bir şey söylemene gerek yok Alice. Ben varım.
Evet Bakugan savaş!
<laughs> Ah!
Ah!
<laughs>
Yanılıyorsun Naga. Ben üstün güç istemiyorum.
O zaman hepsini ben alırsam sorun olmaz değil mi? Zavallı.
Drago!
Hydranoid.
Eh, o Hydranoid mi?
Merhaba Helci. Parti yapmaya hazır mısın?
Ben de varım çocuklar.
Şimdi sıra bende çocuklar.
Çekiç zamanı.
Storm Skyres de yanınızda.
Ve Tigrera'nın pençeleri.
Tam zamanında çocuklar.
Hadi gel, ne yapacağımızı söyle. Ne istersen yerine getireceğiz.
Seninleyiz Dan.
Evet, Naga'nın işi bitecek.
Jenny ve Jules da arkanda Dan.
Hadi gösteri başlasın artık.
Sen hiç merak etme Dan.
Hepinize teşekkür ederiz. Bu savaşı kaybedemeyiz. Başlama zamanı.
Geç kaldığımız için üzgünüz Drago.
Hiç gelmemenizden daha iyi Tigrera.
<laughs> Hepiniz zavallı Bakuganlarsınız. Zamanını boşa harcıyorsunuz. Ana diller saldırın.
Hazırız Drago.
Geçit kartı açıl. Hiper birleşim.
Sürat dişi.
Bitir işlerini Tigrera.
Mavi güç. Şimdi de patentli kaybolma numaram.
Harika. İşte benim Preyas'ım.
Vedalaşma zamanı.
Şimdi sıra bende. Görev tamamlandı.
Büyük darbe.
Onun kim olduğunu göster Goya.
Yıkım meteor yağmuru.
İşlerini bitir Skyres.
Kader dişlisi şimdi. Ah.
Hadi Hydranoid.
Ah, olamaz. Paladinlerimi yok ettiler.
Bunun cezasını çekeceksiniz. Bakugan çekişi.
Öfkemi hisset Naga. Sonsuzluk şeytanı.
<laughs> Ha, lütfen Drago, bu kadar güçsüz müsün? Sessiziniz.
<laughs> Küçük saldırın sayesinde Naga güçleniyor. İstediğin kadar böyle devam edebilirsin. Ve acele etme. Ben çok zevk alıyorum. <laughs>
Katılıyorum. Çünkü gücün bitince sonsuzluk çekirdeği benim olacak.
Sonsuzluk çekirdeği asla senin olmayacak Naga.
<laughs>
Benim de olmayacak. Çünkü ben üstün güç istemiyorum. Ne şimdi ne de sonra. Dünyaya gelip ben ve diğer savaşçılarla tanıştığımda tüm rakiplerimi yenebileceğimi anladım. Sayıları ve güçleri ne olursa olsun.
Çok haklı. Çünkü biz
Bakugan Savaşçılarıyız.
ve bir ekibiz. Füzyon yeteneği. Dextra saldırısı. Şimdi altı özelliğin gücü bir araya gelecek.
Bu imkansız. Enerji çok güçlü. Ona karşı koyamıyorum. Sizin gücünüz ve insanların gücü bir arada çok fazla. Karşı koymalıyım. Kazanmalıyım. Üstün güce sahip olmalıyım.
Ah, dayan Naga, savaş!
Kazandık. Naga'yı Başardık, başardık, evet başardık.
Yaşasın!
Harikaydınız çocuklar.
Evet, kazandık.
Sakın bir yere ayrılmayın. Bakugan Savaşçıları birazdan devam edecek.
Bakugan Savaşçıları devam ediyor. Ha!
Hey!
Merhaba Dan. Bakın kahramanımız geliyor. Aa, gel buraya.
Harikaydın Dan.
Büyük baba. Aa, gerçekten sen misin? Artık döndün mü büyük baba?
Evet canım, artık döndüm ve bir daha seni yalnız bırakmayacağım. Söz, söz veriyorum.
<laughs> Buna çok sevindim. Ve hepsi senin sayende Dan.
Gerçekten harikaydın dostum.
Teşekkürler Şun. Çok teşekkürler.
Kutlama yapmak için biraz erken.
Ne? Ne demek istiyorsun Drago? Naga'yı yendik ve kayboldu. Hem sessiz çekirdeği hem de sonsuzluk çekirdeğini kurtardık.
Gökyüzüne bakın.
Bu da ne?
Gökyüzü neden böyle?
İnsanların dünyası ve Vestroia hala bir araya geliyor olmalı.
Bu ne anlama geliyor doktor?
Yani iki dünya tek bir boyut haline geldiğinde yok olacaklar.
Tek yapmamız gerekenin Naga'yı yenmek olduğunu sanıyordum.
Evet öyle Runo. Ama Vestroia'nın dengesini yerine getirmeliyiz.
Ve bunu yapmanın tek yolu var. Vestroia'nın merkezine gidip her iki çekirdeği oraya geri koymam gerekiyor.
Evet, bu çok mantıklı.
Artık her şey sana bağlı Drago.
Evet.
Kulağa kolay geliyor. Çekirdekleri yerlerine koy ve eve dön işte. Bu kadar kolay.
Bu kadar kolay değil.
Bilmen gereken bir şey vardı.
Drago geri dönemez.
Ciddi misin?
Çünkü Drago Vestroia'nın çekirdeği haline gelecek.
Ee, ee, Söyledikleri doğru mu?
Evet.
Sana açıklayalım Dan.
İnsanların dünyası ve Vestroia çok farklı. Asla bir araya gelmemeliydi.
Sizin dünyanızda var olmamız bile doğanın kanunlarına aykırı.
Bunun anlamı...
Yeni çekirdek olup Vestroia'nın dengesini sağlayacağım. Ve diğer Bakuganlar benimle eve dönüp bir daha insanların dünyasına gelmeyecekler. Veda zamanı geldi.
Hayır olamaz. Sen saçmalıyorsun. Geri dönmemekle ne kastediyorsun ki? Ha, hayır. Doğru olamaz çünkü bu çok kötü.
Ama doğru.
Ama o ne yapacak? Deniz sana ihtiyacı var. Benim de Tigrera'ya ihtiyacım var.
Runo.
Benim de Gorem'e ihtiyacım var. O hayatımdaki en iyi arkadaşım. Onu seviyorum.
Oo.
Hepinizi burada tutmanın bir yolu mutlaka olmalı. Her şeyi sizinle yapıyoruz ve bu değişemez. Preyas, Angelo veya Diablo olmadan ne yaparım bilmiyorum.
Ah, çok duygulandım ufaklık.
Ama bunu değiştiremeyiz.
Hmm. Herhalde bize şaka yapıyorsunuz. Biz böyle, biz böyle anlaşmamıştık ki. Bunun yeni bir başlangıç olacağını düşünüyordum. Ama hayır.
Daniel?
Ha?
Eve gitme zamanı geldi canım.
Ama anne, sen bunu anlamıyorsun. <laughs>
İyi olacaksın. Ama eve dönsek iyi olur Daniel.
Pekala oğlum, gidelim.
Cesur ol ve evine dön Marucho.
Sanırım yapabileceğim başka bir şey de yok.
Hey Runo, anne ve babanla eve dönmeye hazır mısın tatlım?
Evet.
Her şey yoluna girecek canım. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Ama durumu daha da zorlaştırmamaya çalış, olur mu?
Annen haklı.
Drago.
Ben.
Çocuklar, hepiniz birlikte bir fotoğraf çektirmeye ne dersiniz? Gülün.
Hey Joe.
Waver. Ha?
Endişelenme Joe. Wyvern muhtemelen şimdi Vestroia'dadır.
Sence orada mıdır? Hı. Evet, haklısın. Waver, kendine iyi bak.
Böyle çok daha iyi. Şimdi benimle gel. Fotoğraf çektireceğiz.
Gülümseyin.
Hey, bizi bekleyin.
Sanırım yolculuğa çıkmanın zamanı geldi.
Sanırım vedalaşma zamanı Tigrera.
Evet öyle Runo.
Tamam, ne beni her zaman arayacağına söz ver, olur mu?
Hoşça kal Runo.
Kendine iyi bak Gorel. Seni seviyorum.
Aa, seni çok özleyeceğim Julie.
Her şey için teşekkür ederim. Siz bir çocuğun isteyebileceği en iyi arkadaşlarsınız. Ve sizi çok çok özleyeceğim.
Ben de öyle.
Her şey için teşekkür ederim Marucho.
Evet, gitme zamanı geldi.
Evet.
Skyres, vedalaşma zamanı geldi galiba.
Seni asla unutmayacağım Shun. Hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım.
Ah Skyres.
Cesur ol Shun. Hayatın daha yeni başladı. Benim de öyle.
Seni asla unutmayacağım Skyres. Asla unutmayacağım.
Keşke biraz daha seninle kalabilseydim.
Seni özleyeceğim Hadronoid.
Belki bir gün durumlar değişir ve yine görüşürüz. Bunu zamanla göreceğiz.
Tek yapabileceğim o günün gelmesini beklemek.
Bunu unutma Alice. Asla senden daha yakın bir arkadaşım olmadı.
Benim de olmadı Hydranoid.
Hey Drago. Güzel zamanlar geçirdik değil mi?
Evet, son birkaç ay hiçbir zaman canımız sıkılmadı diyebiliriz.
Seni çok özleyeceğim.
Daniel, bir şey daha var.
Neymiş o?
Seninle tanıştığım için çok şanslıyım.
Ben de öyle Drago.
Kendine iyi bak dostum.
Sen de kendine iyi bak dostum. Tamam. Bu onların son atışımız çocuklar. Herkes hazır mı?
Evet.
Evet. Bakugan, savaş!
Savaş!
Ya!
Görevimiz Vestroia'yı eski haline geri getirmek. Şimdi ayrılmamız gerekiyor.
Buna mutlu son diyorlar ha?
Merak etme Preyas. Başka maceralar olacak.
O haklı. Ayrıca Drago'nun görevini yerine getirmesi gerekiyor.
Teşekkürler Drago. Seni çok özleyeceğim.
Harika bir liderdin.
Bence de öyle Drago.
Bence de öyle.
Hepinize teşekkür ederim. Şimdi gitmeliyim. Vestroia sonsuzluk çekirdeği ve sessiz çekirdek benim derinliklerimde gömülü olduğu için artık güvende. Ve Wyvern artık sonsuza kadar birlikte olacağız. Evet Wyvern. Seni asla unutmayacağım da.
Değişim başladı.
Evet. Vestroia normale dönüyor.
Ve dünyalarımız birleşiyor.
Bu mucizevi bir devrim.
Ve muhteşem.
Yüzyıllar önce Vestroia bir dünyaydı ama sonra altı ayrı dünyaya bölündü. Şimdi yine eski haline döndü. Mucizevi devrim.
Drago.
Görevim Vestroia'yı normal haline dönüştürmek.
Şimdi ne demek istediğini anlıyorum.
Ve Drago sayesinde artık Naga gibi Bakuganlar olmayacak.
Dünyalarımız bir oldu sonunda.
Tamam, hadi eve gidelim.
Gidelim.
Ha!
Aa, ne?
Bakuganlar evlerine dönüyor.
O zaman Vestroia normal haline döndü.
Güle güle Tigrera. Seni çok özleyeceğim.
Seni asla unutmayacağım.
Kendine iyi bak Golem. Ve usludur.
Ha?
Ha?
Ha? Ben geldim.
Merhaba Den. Yemeğin dolapta canım. Ellerini yıkadın mı?
Görüşürüz. Buluşmam gereken insanlar var da. <laughs> Harika. Heh. Üzgünüm, geç kaldım.
Evet ama umarım bir kızı bekletmenin ne kadar ayıp olduğunu farkındasındır.
Bu çok tuhaf. Seni daha önce hiç kız olarak görmemiştim.
Çünkü şapşalın tekisin. Ha?
Vay canına, şapkan çok güzelmiş.
Neden uğraşıyorum ki?
Kafama ne vuruyorsun? Sadece şaka yapıyordum. Gel.
Kendine iyi bak dostum.
Hmm.
Gel. Geliyor musun, gelmiyor musun? Neyi bekliyoruz? Film neredeyse başlayacak.
Ne?
<laughs>
Her şey mükemmel. <laughs>